İlk defa başıma geldi böyle bu olay. Batarya arızasıyla gelmişti o gün telefon. Bataryayı ayırırken telefon birden alev aldı. Bu durumlarda bizim sürekli önlemlerimiz vardır. Ve bataryanın anormal durumu olduğunu bildiğim için ben bataryayı ayırırken biraz dikkatli oluyordum. O sırada birden alev aldı ve telefonu ben kurtardım. Videoda gördüğünüz gibi direkt müşterinin telefonunu elime aldım, kurtardım yanarken. Sonra bataryayı buradan yanabilir yerden uzaklaştırdım ve şuraya attım. Bulunduğunuz yere. Ve yangını söndürdüm. Bize de zarar gelmedi. Müşterinin telefonuna da zarar gelmedi. Bu şekilde önlemimizi alaraktan kurtardık. Öncelikle orijinal şarj aleti kullanılmalı ve yan sanayi batarya kullanılmamalı. Bu gibi durumların karşısına geçmek için de müşteri, vatandaş telefonun ısındığını fark ettiği anda ya da şarjının çabuk bittiğini fark ettiği anda direkt uzman teknisyenlere telefonu getirmeli. Daha fazla kullanmamalı.